Merhaba sevgili ikizler. Yabancı insanlarla birlikte olacağınız ortamlarda bulunabilirsiniz. Bu kişilerle yapacağınız sohbetler size ilginç fikirler verebileceği gibi özel yaşamınızda bazı yeni heyecanlara da imkan verebilir. Bugün on altı Aralık iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcundaki Ay sabah dokuz on yedide Yay burcundaki Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Aynı ideali ve inancı paylaşan kişilerle bir araya gelip ekip çalışmaları yapılabilir. Teknoloji, bilim, uluslararası ilişkiler, hukuksal kavramlar, toplumsal konular ön plana çıkabilir. Arkadaşlar ve aile ile birlikte organizasyonlar, seyahat programları da hazırlanabilir. Ay akşam on dokuz kırk beşte Balık burcuna geçecek. Sosyal hareketlilik biraz azalırken gece saatlerinde yalnız kalma ihtiyacımız artabilir. Bu saatleri iş dünyamıza yönelerek ruhsal çalışmalar yaparak değerlendirebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.